Arkadaşlar keyifli bir e, karantina ve cumartesi gününden herkese merhabalar. Bugün ikinci videoyla karşınızdayım. <laughs> İkinci videoyu çekerken aklımda hiç ama hiç e, ikinci videoyu çekmek yoktu. Ama işte gerek arkadaşlarımın ya devam etsene işte vardır elbet senin çekeceğin bir şeyler ya da gerek yorumlarda işte şunu çeker misin bunu çeker misin birkaç tane olunca İyi dedim ya, bana da gün doğdu <laughs> madem. Çünkü keyifli bir iş aslında gerçekten. Ya en azından saç bakımı, bir şey bakımı, şu bakımı, bu bakımı hakkında bir şeyler anlatmak benim çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar arasında da sürekli e, maske tarifi vermekle bilinirim. E, dedim ki ya benim anlatacak çok şeyim var gerçekten. Zulam var yani. Bugünün konusu saç bakımında kendime göre revize ettiğim doğal, ışıltılı ve hacimli saçlar için beş tane altın kural. bir. Doğru yıkama. Doğru yıkama nedir? Hemen anlatayım. Şampuanı sürdük. Peki nasıl yıkayacağız böyle? Ee, gelişine güzel ovuşturarak değil. Enseden, yani şu ense kısmından başlayacağız. Yukarıya doğru saçı masaj yapa yapa, yani saç köklerinin tersine doğru ovuşturarak, masaj yaparak yıkamamız gerekiyor. Çünkü böyle olunca saçın hacmi artıyor. Çünkü siz onu köklerinin tam tersi yönüne doğru ovuşturarak yıkadığınızda onun o yapışmıyor. Yani kuruttuğunuzda daha hacimli, daha tok gözüken saçlara sahip oluyorsunuz. Bunun aynısı kahkül için de geçerli. Kahkülde de şöyle. Kahkül bu tarafa doğru geldiği için yıkarken yukarıya doğru, kahkülü yukarıya masaj yaparak yıkarsanız kahkülde böyle fıt diye yapışmaz. Yani daha doğal bir görünüm vermiş olursunuz. Şunu lütfen unutmayın ki bazılarımız böyle kafayı resmen kazıyor. Yani o sanki bir fayansmış da oradan kireç kazıyormuşuz gibi. Bizim kafamız fayans değil. Bizim kafamızda kireç yok. Gerçekten saç derisi çok hassas ve siz onu tırnaklarınızla yıprattığınız zaman saç derisi daha çabuk yağlanmaya başlıyor, daha çabuk yağ üretmeye başlıyor ve de e, dökülmesini de hızlandırmış oluyorsunuz bir noktada. Yıkamanın son aşaması durulama suyu. Arkadaşlar durulama suyu mutlaka ama mutlaka soğuk olması gerekiyor. Ya soğuk su saçı parlatmakla da kalmıyor. Aynı zamanda çok canlı gösteriyor. Sıcak suyla duruladığınız zaman saçınızın elektriklenme olasılığı çok fazla. Küçük bir tüyo vereyim. Hepimizin banyosunda maşrapa vardır. O maşrapayı bir durulama suyu yaparsak, içine şöyle çeyrek çay bardağı kadar e, sirke dökmek, saçları su ve sirkeyle durulamak saçları ekstra ekstra parlatıyor ama tabii burada sirke kokusu diye bir şey var. Bu da ben saç spreylerinizle atlatabileceğinizi düşünüyorum. Doğru yıkama bu kadardı. iki.
Rutininize kattığınız doğru bir maske. Doğru maske dediğim bu arada ev maskesi. Doğru maske saçınıza vereceği etkiye göre bileşenleri doğru seçilmiş maskedir. Burada kendi kullandığım maskeyi size yapmak ve göstermek istiyorum. Hani doğru bileşen derken neyi kastettim onu da açıklamış olurum. Şimdi dört malzeme benim maskem. dört malzemeden oluşuyor. Maskenin birinci ürününden başlayalım. Yumurta sarısı. Yumurta sarısının saça olan faydalarından biraz bahsedeyim. İçeriğinde A ve D vitamini bileşenlerini içeriyor ve saç köklerini uyarıyor ve saçı çıkışını hızlandırıyor. Bu da saç gürleştirmek için çok e, işinize yarayacak bir madde. Burada yumurtanın sarısını kırdım. Beyazını ne yapayım, atayım mı Ayşenur? Hayır, atmayın. İçinde <laughs> çok güzel bir tarifim var. Arkadaşlar, tuvalet kağıdıyla <laughs> evdeki her şeyi kullanabilirim. Bir tane kestiniz. Cildinizin şurasına yapıştırdınız. Aynısını buraya da yapıştıracaksınız ve burnunuza uygun bir kesit kesip oraya da yapıştıracaksınız. Nasıl yapıştıracağız? Bunun beyazını görmüş oldum. Fırça ya da el yardımıyla hiç fark etmez. Şu, tuvalet kağıdının üstüne sürmeye başlıyorsunuz. Sürdünüz, sürdünüz, sürdünüz. Bu zaten böyle yapışacak. on beş dakika duracak. Nedir bunun faydası? Aslında siyah nokta bandı yapmış olduk. Yumurtanın beyazı cilt gözenekleri açar ve siyah noktalardan olabildiğince kurtulmuş ve de beslenmiş bir cildiniz var artık. Yumurtanın sarısı tamam. İkinci madde nedir? Bemiks ampul. Eczanelerde satılıyor ve fiyatı da çok çok uygun. Şöyle göstereyim. beş tane ve on lira gibi bir fiyata alabilir. İçeriğinde fazlaca miktarda B vitamini barındırıyor ve bu da saçınızın olabildiğince hızlı uzamasını sağlıyor. Bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Bunu buradan kırıyoruz. Şuradan şöyle kıt diye kırıyoruz. Yumurta sarısının içine döktünüz. Üçüncü bileşen Hindistan cevizi yağı. Life-in bendeki. E, Gratis'ten almıştım. Yani şey, illa bunu almak zorunda değilsiniz. Dikkat edeceğiniz şey rafine olmasın, e, katı olsun. Çünkü Hindistan cevizi yağının rafinesi çok işlemden geçmiş demektir. Bir dolu çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını dökemedim. Dökemiyorum. Heh, döktüm. Hindistan cevizi yağının faydaları neler? Çok fazla ve çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve Hindistan cevizi yağı saç diplerine inebilen, saç köklerine inebilen tek yağ. Yani argan yağı, badem yağı, zeytinyağı bunu başaramıyor. E, o yüzden e, kökten beslenme açısından da aslında çok büyük fayda sağlıyor. Son bileşenimize geliyoruz. Nerede?
Burada. Besleyenler bilir aloe vera ama benim aloe veram öldü artık. O yüzden elimde <laughs> sadece sapı kaldı. <laughs> Herkes biliyordur zaten, aloe vera kullananlar bilir. Ee, bir bıçak yardımıyla açıyorsunuz ama ben tırnak... Bu içindeki sıvıyı bir kaşık yardımıyla boşaltıyorsunuz içine. Yani şimdi bu karışım biraz yarasa çorbası gibi oldu. Yani öyle manasız, öyle şekilsiz, biçimsiz bir şey döndü. Farkındayım. Ama e, gerçekten bence sonrasında sürdüğünüz an e, müthiş bir şekilde hmm, farkı fark edeceksiniz. E, aloe vera'nın içinde hangi vitaminler var bile. B on iki ve folik asit açısından çok güçlü bir bitki. Aynı zamanda e, saç diplerini onaran bir yapıya sahip. Elimizde hali hazırda B on iki, B, folik asit, A, D ve E vitaminli bir maske var şu anda. Yani daha ne olsun? Benim maskem, benim kullandığım maskemdi. Bunu ne zamanda bir, yani bunu ne zamana bir yapmak gerekiyor? Ben on beş güne bir yapıyorum. Yani burada aslında rutine oturtursanız çok güzel olur işte. iki de bitmiş oldu. Dilerseniz üçe geçelim. Olabildiğince az ve etkili kozmetik ürünleri kullanmaya dikkat edin. Ben saça çok fazla kozmetik ürün kullanmayı çok sevmiyorum. Ama tabii ki bazen ihtiyaç duyuyoruz. Ben kullanırken de bunun olabildiğince etkili ve içeriği olabildiğince temiz olduğunu olmasına dikkat etmek gerekiyor. Şimdi benim çok severek kullandığım yağ ve e, maskeden bahsedeceğim. Mas- elimdeki ne? Watsons'ın saç maskesi. Şu anda ballısı. Ballıyı çok severek kullanıyorum. Avokadolusu, biralısı, çok çeşitlisi var ama ben ballıyı gerçekten seviyorum. Bu bir maske ama ben bunu tıpkı bir e, saç kremiymişçesine <laughs> öyle bir edayla şampuanladıktan sonra saç uçlarıma sürerek iki üç dakika bekletiyorum. Ve de sonra da saç kremi gibi duruluyorum. Banyodan öyle çıkıyorum. Çünkü hali hazırda maskem var zaten. Maske ihtiyacım yok. Kullanıyorum ve kendisini de aşırı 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 çok seviyorum. Kullanabilirsiniz. iki. Bebeklerim. Hask. Hask'ın tüp yağları. Vereceğim. Bir dakika. Bunları gratisten bulabilirsiniz. Bunlar benim bebeklerim. Çok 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 seviyorum. Bendeki argan yağlısı ve keratin lisi. Keratin yağlısı. Yani tüm arkadaşlarıma da aldırdım. Zaten çok ucuz bir fiyatı var. İndirimde on iki liraya aldım. İndirimsiz fiyatı on sekiz lira, yani bedava. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Aşırı derecede bereketli bir ürün. E, duştan sonra şöyle bir elinize beş kuruş tanesi kadar alıp onu elinizde yumuşatıp saçınıza yedirmeniz yeterli oluyor. beş kuruş tanesi aldığınız için de bu yağ sizi iki yıl kadar götürebilir. Saç kremi.
Ve de bir saç yağıyla sadece saç bakım rutinine bu kozmetik ürünlerini kattım. Sizin de mutlaka çok sevdiğiniz ve vazgeçemediğiniz kozmetik ürünleri vardır. Ama vazgeçebildiklerinizden vazgeçmeniz de işinize çok yarayacaktır. Dediğim gibi uzun vadede bu saç kozmetik ürünleri saça hiç ama hiç iyi gelmiyor. Gelelim dörde. Nedir dört? Stresten ve sıkıntılı durumlardan olabildiğince uzaklaşmak. Depresyon dediğimiz olay sadece beynin kimyasını bozmakla kalmıyor. Aynı zamanda işte tırnağınızdan cildinize, dişinizden saçınıza kadar her şeyin kimyasını bozuyor ve saç vücudumuzda stresten ve depresyondan en çok etkilenen yer, oluk oluk dökülmesinden de anlarsınız zaten. Nasıl stresten uzak durulur, Metin Hara gibi o zıplayalım, hoplayalım, <laughs> dans edelim, işte sorunlarımızı boş verelim demeyeceğim ama kaçamadığımız stresli dönemler, stresli yerler oluyor. Okul, işte iş, aile, çevre, karantina dönemi. Burada kendime dediğim hep şu oluyor. Yapamadıklarına değil, yapabileceklerine odaklan. Yani şu an dışarı çıkamamaya değil, evi güzelleştirmeye odaklan. Sınav bir gün bitecek ve e, yani dertler kalıcı değil ve gerçekten en değerli sizsiniz. Bunu başarabildiğinizde zaten aynada kendinize bakışınız değişir. İşte gülüşünüz değişir. Gözlerinizin ışıltısı değişir. Yani mesela mutlu olduğunuzu göreceksiniz zaten, saçlarınız parıl parıl parlıyordur. Gelelim beşe. beşin konusu aslında sağlıklı ve dengeli beslenmek. Ee, bu noktada sürpriz bir konuğum var. Kendisi Ankara'nın ünlü diyetisyenlerinden kuzenim Beyza. Saç için ne faydalıdır, saçı canlılaştırmak için ne yemeliyiz sorularının onun cevaplamasının daha doğru olduğunu düşündüm.
Herkese merhabalar. Ee, kuzenim Ayşe size bir sürü bakım önerdi. Dışarıdan ne kadar bakım yaparsak yapalım içten güzel besleyemiyorsak yeterince güçlü ve canlı görünmüyor. İlk olarak şunu söyleyeyim. Eğer saçlarınızda çok fazla işte yıpranma, dökülme hissediyorsanız mutlaka kan tahlili vermelisiniz.
Fazla dediğin mesela ne kadar?
Ee, günde yüz saç telinden fazla olması diyor Dünya e, Saç Örgütü.
Ki <laughs> saç birliği diye bir şey var.
Yani clinical bir şey. Peki besinsel olarak nasıl destekleyelim? Aslında yeterli ve dengeli beslendiğimizde hepsini yerine koymuş oluyoruz. Ama özellikle birkaç önemli besin var ki bunlardan biri omega üç. Yani en çok nerede var?
Balık.
Balıkta var. Balıkta, semizotunda, keten tohumunda bu aslında saç derisinin kurumamasını sağlıyor. Dolayısıyla haftada bir balık yenebilir. Yemiyorsanız da balık yağı takviyesi alınabilir omega üç. İkinci olarak demirden bahsedeceğim. Saç köklerini güçlendirmesi açısından yine yeterli olması lazım. Nedir?
Ee, kırmızı et.
Yumurta, güzel. Üçüncü olarak C vitamininden bahsedeyim. C vitamini belki biliyorsunuzdur, kolajenin öncü maddesi.
Kolajen.
Kaynakları neler?
Meyve.
Meyve, aynen öyle. Kırmızı biber, yeşil biber de çok yüksek miktarda var. Bunlardan da bol bol yiyelim. Yani aslında saçın esnekliğini sağlıyor, daha kırılmamasını sağlıyor. Ee, diğer bir mineralimiz selenyum. Bu da aslında yağlı tohumlarda var. Bakır, çinko içeriyor yine. Ee, ceviz, badem, fındık, fıstık gibi bunlardan da çok aşırıya kaçmadığımız sürece günde bir avuç kadar yiyebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar.
Benim anlatacaklarım da bu kadar. Size faydası dokunan, yarar dokunan bir video olmuştur. Bu beş kuralı rutininiz haline, hayatınızın bir parçası haline getirmeye çalışırsanız ben eminim ki hepimizin saçları hayal ettiğimiz güce ve parlaklığa ulaşır. Bugün söyleyeceğimi hiç tahmin etmiyordum ama işte kader. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve gelecekteki olası videolar için de kanala abone olmayı <laughs> unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.